Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. E K P S S tarih denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarın için şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bu paylaşımdan sonra bir tane daha gelecek. Sonrasında her şeyi size bırakacağım. İnşallah sınavdan sonra güzel haberlerle bana gelirsiniz. Paylaşımımız lisans, ön lisans, orta öğretim için geçerlidir değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sizlere güzel bilgiler vereceğim. O yüzden dikkat edelim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Şimdi değerli arkadaşlarım, ilk Türk devletlerinde vergi memurlarına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Tudun doğru cevabımız. İlteber yüksek rütbeli komutandır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Yüksek rütbeli komutan. Otacı doktor değerli arkadaşlarım ya da şifacı olarak bilinir. Bitikçi katiptir. Değerli arkadaşlar, tamgacı damgacı olarak kodlayabilirsiniz. Mühürdardır değerli arkadaşlarım. Mühürdar. Cevabımız burada Tudun olacaktır. İkinci sorumuz. Aşağıdaki Türk devletlerinin hangisinde eğitim öğretim faaliyetleri medreselerde yapılmamıştır? Şimdi biliyorsunuz ki medrese İslam kültürüyle beraber gelen bir sistemdir değil mi? Gazneliler bu sistem var mı? Var. Köktürkler bunu bırak. Karahanlar ilk Türk İslam medresesi olan Semerkant'ta inşa edilen en önemli medreseyi kurdular değerli arkadaşlar. Hatta medrese, medreselerde burslu eğitimi başlattılar. Selçuklular Büyük Selçuklu Devleti döneminde Nizamiye medreseleri dönemin en iyi medreselerinden biri olarak kabul edilir. Osmanlılar'da Orhaniye Medresesi ve Sahn-ı Seman Medresesi önemli medreselerdir. Orhaniye Orhan Bey, Sahn-ı Seman Fatih Sultan Mehmet. Ancak Göktürkler İslamiyet'i benimseyen bir devlet değildir. Eski Türk devletidir ve bu dönemde medreselerden söz edemeyiz. İslamiyet'i de benimsememişlerdir. Üçüncü sorumuz. Karadeniz'in Osmanlı Devleti'ne ait olduğunu belirten en son antlaşma hangisidir? Şimdi Pasarofça'yla Batı'nın üstünlüğü kabul edildi ve Lale Devri başladı. Belgrad doğru cevabımız. Yaş Antlaşması'yla Kırım kesin olarak Rusya'ya bırakıldı değerli arkadaşlarım. Kesin Rusya'nındır. Karlofça Antlaşması'yla Osmanlı ilk kez Batı'da büyük toprak kaybına uğradı. Küçük Kaynarca'yla Kırım bakın burada bağımsız oluyor ve halifeliğin yetkisi ilk defa kullanılıyor değerli arkadaşlar. Cevabımız Belgrad olacaktır. Tarihimiz bin yedi yüz otuz dokuz birinci Mahmut dönemi. İmzalanmasında etkili rol oynayan kişi Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Yani Comte de Bonneval'dir değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut döneminde eğitim alanında yapılan yenilikler arasında gösterilemez? İstanbul'da kız ve erkek çocuklarına ilk öğretim zorunlu hale getirildi. Bunu biliriz. İlk defa yurt dışına öğrenci gönderen ikinci Mahmut'tur değerli arkadaşlar. üçüncü Selim döneminde tek tük bu e, düzenlemeler yapılsa da, adımlar atılsa da genel anlamda ikinci Mahmut gönderiyor. Devlet adamı yetiştirmek amacıyla Mektebi Marifi Adliye açıldı. Neyin yerine? Enderun'un yerine değerli arkadaşlarım. Mektebi Harbiye Harp Okulu'dur. Mektebi Tıbbiye Tıp Okulu'dur. Bu dönemde açıldı. Darülfünun Osmanlı'nın Osmanlı'da açılan ilk üniversitedir değerli arkadaşlarım. Bu üniversite Abdülaziz dönemindedir. Mustafa Kemal Atatürk döneminde üniversitenin ismi İstanbul Üniversitesi olarak değişecektir. Şimdi gidelim kuru fasulyenin faydalarına. Ya Allah, Bismillah. İnkılap tarihi. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi meşrutiyet karşıtları tarafından çıkarıldı? Ne demiştik? Osmanlı tarihinde rejime karşı çıkan ilk ayaklanma otuz bir Mart isyanıdır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Şeyh Said isyanıdır. İkisini karıştırmayalım. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Celali isyanları Yavuz Sultan Selim döneminde baş gösterdi. on yedinci yüzyılda etkisini giderek artırdı. Adaletsizlik ve yolsuzluk, e, yolsuzluk demeyelim, o daha çok merkezde oluyordu. Adaletsizlik ve vergilerin yükseltilmesi en önemli sebeplerdir. Mehmet Ali Paşa isyanı yani Mısır sorunu iç sorun iken dış soruna dönüşen gelişmedir değerli arkadaşlarım. Tepedelenli Ali Paşa Rum isyanı sırasında isyan eden Yanya valisidir değerli arkadaşlarım. Yanya valisi. Balkan bunalımı ilk önce Bosna Hersek'te ortaya çıktı. Sonrasında diğer ülkelere de yayılacaktır değerli arkadaşlar. Cevabımız otuz bir Mart isyanı olacaktır. İsyanı bastıran hareket ordusudur. İsyanın lideri Mahmut Şevket Paşa'dır. Mustafa Kemal sadece kurmay yüzbaşıdır değerli arkadaşlar. Unutmayın. Lider kimdir? Mahmut Şevket Paşa. Gidiyoruz diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını kazanan devletlerden biri değildir? Macaristan Avusturya'dan ayrıldı. Hatta Trianon Antlaşması da imzalanıyor. Litvanya bağımsız, Polonya bağımsız, Çekya değil, Çekoslovakya. Çekya sonradan ortaya çıkacak. Bakın değerli arkadaşlarım, size iki tane devlet vereceğim. Çekoslovakya ve Yugoslavya. Bu dönemde Çekya diye bir devlet yok. Unutmayın, Çekoslovakya var. Tamam mı? Çekya Çek Cumhuriyeti'dir. Bu dönemde yok. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra ortaya çıkacak. Tamam mı? Bu iki devlet Çok uluslu yapıda oldukları için İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet vereceklerdir. Tek bir ülkeden oluşmuyorlar. Çekoslovakya iki tane devletten oluşurken Yugoslavya altı yedi devletten oluşuyor. Tamam mı? Avusturya kurulan bir devlet değildir. Yeni kurulan bir devlet değildir. Macaristan'ı ondan ayırıyorlar. Ve Avusturya ile imzalanan en önemli antlaşma hangisidir? Saint Germain Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım. Almanya ile Versay, bilgi vereyim sizlere. Ee, Bulgaristan'la Neuilly Antlaşması imzalanmıştır. Sonrasında Osmanlı ile Sevr Antlaşması imzalanacak. Yedinci sorumuz. Beğenmeyi unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. yirminci yüzyılda Osmanlı'yı ilgilendiren güzel bir soru. Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İttihat ve Terakki Partisi Baba Ali baskını ile hükümeti ele geçirdi. Doğru mu? Doğru. K P S S'de bunun hakkında konuştuk. Paşalar dönemi başlayacak artık. Kamil Paşa'yı indiriyorlar. Yerine Mahmut Şevket'i getiriyorlar. Birinci Balkan Savaşı'nda büyük bir yenilgiyle yenilgiye uğradı Osmanlı. Savaştan sonra Osmanlı'dan ayrılan son azınlık Arnavutluk oldu. Savaştan hemen sonra zaten Baba Ali baskını yaşandı. İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra imzaladığı antlaşmalarda Balkan Türklerinin haklarını korumaya çalıştı. Ee, Bulgaristan'la İstanbul, Bulgaristan'la İstanbul, Yunanistan'la Atina, Sırbistan'la İstanbul antlaşmaları imzalandı. Dikkat edin. Bükreş Antlaşması ile Balkan Savaşı, bunu bırakalım. Dömeke Meydan Savaşı'nda Yunan ordusu ağır bir yenilgiye, yenilgiye uğradı değerli arkadaşlar. Yunan Savaşı'nda zaten söylemiştik, Mustafa Kemal bu savaşa katılmak istiyor demiştik on altı yaşındayken. Tabi savaşın tarihi bin sekiz yüz doksan yedi. Daha on altı yaşında değerli arkadaşlarım. Osmanlı savaşı kazanmasına rağmen masada kaybediyor. Bükreş Antlaşması Balkan Savaşı, Balkan ülkeleri arasında gerçekleşen savaşlardır. Bükreş Antlaşması ile ikinci Balkan Savaşı sona erdi. Osmanlı bu savaşlarda yok. Fırsattan istifade Midye Enes hattını kullanarak Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor sadece. İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra imzalanan antlaşmaları size söyledik. İstanbul, Atina, İstanbul. Tamam. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in yazdığı kitaplardan biri değildir? Mustafa Kemal Atatürk, Geometri, Karlsbad Hatıraları, Cumalı Ordugahı, Medeni Bilgiler, zaten Affet İnan'ı bilmeyen yoktur. Bu gibi önemli kitaplara imza atmıştır. Ancak Vatan yahut Silistre, Namık Kemal tarafından yazılmıştır. Mustafa Kemal'i etkileyen en önemli kişilerden biridir. Mustafa Kemal'in en önemli eseri Nutuk'tur değerli arkadaşlarım. Hangi yılları kapsıyor? bin dokuz yüz on dokuz ila bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarını. Dikkat edin. Samsun'a çıkışla başlıyor, gençliğe hitabe ile sona eriyor. Dokuzuncu sorumuz.
Kongreler, genelgeler ve T B M M ile, T B M M ile ilgili güzel bir soru. Yukarıda verilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Soru köklerine dikkat edelim. Temsil heyeti milli mücadeleyi sek ve idare etmiş midir? Etmiş midir? Etmiştir değerli arkadaşlarım. Sırasıyla size bilgileri veriyorum. Amasya Genelgesi ile kurulma kararı alındı. Erzurum'da kuruldu ve Doğu illerini temsil etti. Sivas'ta tüm illeri temsil eder hale geldi. Yürütme yetkisini kullandı. Amasya görüşmelerinde resmen tanındı. Dinliyorsunuz değil mi? Amasya görüşmelerinde resmen tanındı. T B M M'nin açılması ile yetkisi sona erdi. Amasya Genelgesi ile kurulma kararı. Erzurum'da kuruldu, Doğu illerini temsil etti. Sivas'ta tüm ülkeyi temsil eder hale geldi. Amasya görüşmeleriyle hukuken tanındı. T B M M ile hüküm süresi sona erdi. Temsil heyetinin başkanı kimdir? Mustafa Kemal'dir. Anadolu Ajansı milli mücadele ile kamuoyu oluşturmak Yunus Nadi ve Halide Edip önderliğinde kuruldu. T B M M dönemi. İrade-i Milliye Gazetesi Yeni Türk Devleti'nin resmi gazetesi olarak görev yapmıştır. Burada yanlış bilgi var. İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nde çıkarılan bir gazetedir. Yeni Türk Devleti'nin resmi gazetesi olarak Ceride-i Resmiye'yi ele alıyoruz değerli arkadaşlarım. Ceride-i Resmiye. Resmi gazete olarak bu alınır. T B M M döneminde çıkarılan diğer önemli gazete hangisidir? Hakimiyeti Milliye'dir. Cevabımız D şıkkı. onuncu sorumuz. T B M M'nin Güney cephesinde Fransa ile Barış Antlaşması imzalamasında Batı cephesinde yapılan aşağıdaki savaşlardan hangisi etkili olmuştur? Birinci İnönü ilk zafer. Hem içte hem dışta önemli gelişmeleri beraberinde getirdi. İçte İsmet İnönü generalliğe terfi etti. Teşkilat-ı Esasiye kabul edildi. İstiklal Marşı milli marş olarak kabul edildi. Dışta Londra Konferansı'na davet edildi T B M M. Rusya ile Moskova Antlaşması imzalandı ve ayrıca Afganistan ile dostluk antlaşması imzalanacaktır. İkinci İnönü ikinci zafer. Düzenli ordunun ikinci zaferi. Mustafa Kemal ne diyor İsmet Bey'e? Siz orada sadece düşmanı değil milletin makus tarihini yendiniz. Sakarya doğru cevabımız. Büyük taarruz, ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri sözüyle Mustafa Kemal taarruzu başlattı. Kütahya Eskişehir düzenli ordu burada yenilmiştir. Tek yenilgi olarak bilinir değerli arkadaşlar. Savaştan sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmiş. Tekalifi milli emirleri yayınlanmış ve ayrıca Maarif Kongresi toplanmıştır. Cevabımız Sakarya Meydan Savaşı olacaktır değerli arkadaşlar. Savaştan sonra Fransa ile Ankara Antlaşması imzalanıyor ve Güney cephesi kapanıyor değerli arkadaşlar. T B M M'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa oluyor. on birinci sorumuz.
Atatürk döneminde ekonomik hayatı canlandırmak için yapılan çalışmalar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şimdi aşar vergisi kaldırıldı. Amaç üretimde sürekliliği sağlama. Çiftçinin üzerindeki yük kaldırıldı. Halkçılık ilkesi, üretimde süreklilik. Teşvik-i sanayi, özel girişime destek. Ekonomik buhrandan dolayı başarılı olamadı. Ziraat Bankası doğru cevabımız. Planlı ekonomi, birinci beş yıllık kalkınma sanayi planı devreye girdi. İzmir İktisat Kongresi Lozan'ın kesintiye uğradığı dönemde düzenlendi. Başkanlığını Kazım Karabekir yapmıştır. Yerli üretime destek verilme amaçlanmıştır değerli arkadaşlar. Ziraat Bankası Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde açılmıştır. Dikkat edelim, Atatürk dönemi değil, öğrencilerim bu konuyu çok karıştırıyorlar. on ikinci sorumuz. Atatürk'ün bu sözleri aşağıdakilerden hangisini ön plana çıkarmaktadır? Atatürk bir konuşmasında bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur, hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da hakimiyeti milliyedir demiştir. Hakimiyeti milliye neyle ilgili? Cumhuriyetçilikle ilgilidir değil mi? Bilimsellik hayır. Mustafa Kemal'in bilimle söylediği şöyle bir söz var. Eğer bir gün benim sözlerimle bilimin sözleri ters düşerse siz bilimi seçin diyor Mustafa Kemal. Çağdaşlık inkılapçılıktır. Milliyetçilik milli birlik ve beraberliktir. İnkılapçılık dinamizm ve sürekliliği yansıtır. Milli egemenlik doğru cevabımız olacaktır. Son sözü size bırakıyorum değerli arkadaşlarım. Yani son soruyu size bırakıyorum. Diğer paylaşımda, son paylaşımımızda biraz konuşacağız orada değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin laiklik ilkesi doğrultusunda yapıldığı söylenemez? Size yönelttiğim soru bu. Laiklik ilkesi doğrultusunda yapıldığı söylenemez. A şıkkı yeni Türk harflerinin kabulü. B şıkkı Tevhid-i Tedrisat Kanunu. C şıkkı halifeliğin kaldırılması. D şıkkı Türk Medeni Kanunu. E şıkkı medreselerin kapatılması. Yorumdayız. Son paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.